Merhaba arkadaşlar. Organeller konusunu tekrar ettikten sonra şimdi de organellerle ilgili E İ S fasiküllerimizin on ikincisini çözeceğiz birlikte. Şimdi arkadaşlar öncelikle hem çözümlü soru örnekleri hem e, ödev testindeki soruları birlikte çözelim istiyorum ben. O yüzden lütfen fasiküllerinizden çözümlü örnek biri açalım. Hep birlikte başlayalım. Şimdi aşağıdakilerden hangisi sitoplazma içerisinde yer alan organellerden değildir? Ne diyor arkadaşlar? Sitoplazma içerisinde yer alan organellerden değil. Golgi aygıtı bir organel miydi arkadaşlar? Lizozom bir organel miydi? Sentrozom ve plastitler organellerdi. Fakat çekirdekçik arkadaşlar neydi? Hücrenin yönetici molekülü olan çekirdeğin içerisinde bulunan yapı idi. Devam ediyoruz. Gelelim çözümlü örnek ikiye arkadaşlar. Ribozom organeli ile ilgili ifadelerden hangisi yanlıştır demiş. Şimdi ribozom zarsız bir yapıya sahiptir. Doğru mu arkadaşlar? Evet demiştik ki ribozom organelimiz zarsız bir organeldir demiştik. Sadece ökaryotik hücrelerde bulunur demiş. Arkadaşlar hatırlarsak canlıların ortak özelliklerinden biri bunu vurguluyoruz. Ribozom organeli hem prokaryot hücrelerde hem de ökaryot hücrelerde ortak olarak bulunan organelimizdi değil mi arkadaşlar? O zaman yanlış diyoruz. Ceyhan şıkkını da okuyalım. Polizom sayesinde aynı protein çeşidinden çok sayıda üretilir. Evet arkadaşlar, polizom dediğimiz yapı çok sayıda ribozomun bir araya gelmesiyle oluşan ve aynı çeşit proteinlerin e, en kısa sürede üretilmesini sağlayan yapıdır. O yüzden doğrudur. D şıkkı sitoplazmada serbest olduğu gibi bazı organellerin içinde de bulunabilir. Bunu da söylemiştik arkadaşlar, hatırlayın. Granüllü endoplazmik retikulumun üzerinde, çekirdek zarının üzerinde, mitokondri ve kloroplast organellerinde kendine özgü ribozomları bulunabilir demiştik. İki alt birimden oluşur demiş. Evet, ribozom küçük ve büyük alt birim olmak üzere iki alt birimden oluşur demiştik. Gelelim örnek bire. Diyor ki arkadaşlar, endoplazmik retikulumla ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Şimdi bir, bütün çeşitleri üzerinde ribozom taşır demiş. Arkadaşlar hatırlarsak bizim ribozom organelimiz endoplazmik retikulum çeşitlerinden sadece granüllü endoplazmik retikulumda bulunuyordu. Granülsüz endoplazmik retikulumun ise ribozom organeli yoktu. O zaman birinci öncülümüz yanlış olacak. İki, tek kat zarı vardır demiş. Evet arkadaşlar hatırlayalım. Endoplazmik retikulum tek zara sahip organellerimizden bir tanesi idi. Üçüncü şıkta diyor ki hücre içi madde iletiminden sorumludur. Evet, bu da doğru arkadaşlar. Zaten görevi neydi? Hücre içi madde iletimi idi. O zaman cevabımız ne olacak? iki, üç olacak arkadaşlar.
Devam ediyorum. Örnek iki ile. Aşağıdaki organellerden hangisi prokaryot ve ökaryot hücrelerde ortaktır demiş arkadaşlar. Arkadaşlar bizim tek bir organelimiz vardı değil mi? Prokaryot ve ökaryot hücrelerde ortak olan, o da hangisiydi? Tabii ki ribozom organeli idi. Örnek üçe geldik. Yukarıda verilenlerden hangileri ribozom organelinin görevlerindendir demiş arkadaşlar. Hatırlayalım, ribozomun görevi zaten neydi? Protein sentezi yapmak değil mi arkadaşlar? O zaman birinci öncülümüz doğru arkadaşlar. E, karbonhidratları hidroliz etme demiş. Öyle bir görevi yok değil mi ribozom organelinin? Nişasta depo etme, böyle bir e, görevi yok. Peki karbonhidratları hidroliz etme derse hidroliz lizozom organelinin görevi değil miydi arkadaşlar? Nişasta depo etme ise genellikle lökoplast dediğimiz plastit çeşitlerinden olan lökoplast organelinin görevi idi arkadaşlar. O zaman cevabımız ne olacak? Yalnız bir olacak. Devam ediyoruz örnek dört ile. Yukarıda verilenlerden hangileri prokaryot hücre yapısına sahiptir demiş. Prokaryot hücre. Arkadaşlar bizim prokaryot hücre yapısına sahip canlılarımız hangileriydi? İki tane canlımız vardı zaten değil mi? Biri bakteriler, biri de arkeler. Geriye kalan bütün canlılar ökaryot hücre yapısına sahipti. O zaman cevabımız ne oluyor? bir ve üç olacak. Beşinci örneğimizle devam ediyorum. Ribozomun yapısında moleküllerinden hangileri bulunur demiş. Arkadaşlar hatırlarsak ribozom organeli demiştik ki protein ve R R N A yapısından oluşur. Hatta bu ikisine birlikte nükleoprotein yapı, yapıdadır demiştik. O zaman ribozomun yapısında protein ve R R N A bulunur. Yağ tabii ki de bulunmaz. Cevabımız bir iki olacak. Örnek altıya geldik arkadaşlar. Aşağıda verilen canlılardan hangisi prokaryot hücre yapısına sahiptir? Tabii ki bunun cevabını biliyorsunuz. Kimlerde? Bakteriler ve arkeler prokaryot hücre yapısına sahipti. O zaman şıklarda bakteri ya da arkeyi arayacağız. Nerede gördük arkadaşlar? Denizli şıkkı bakteriler olacak. A'ya bakalım, gül nedir arkadaşlar? Bitkiler grubuna giriyor değil mi? Leylek kuşlar ya da e, hayvan, direkt hayvanlar diyelim arkadaşlar. Hayvanlar alemine giriyor. Kediler yine hayvanlar aleminden. Mantarlar zaten arkadaşlar mantarlar alemine ait canlı gruplarındandır diyoruz.
Yedinci örneğimize devam ediyorum. Sitoplazma sıvısı ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Bakın sitoplazma sıvısı demiş. Arkadaşlar sitoplazmayı anlatırken söylemiştik bunu. Sitoplazma yarı akışkan bir sıvıdır demiştik değil mi arkadaşlar? Bu yarı akışkan sıvı üzerinde organelleri bulundurur da demiş miydik hatırlayın. Peki tüm canlı hücrelerde yer alır mı? Tabii ki arkadaşlar sitoplazma, hücre zarı, bunlar bütün canlılarda yer alan yapılardı. O zaman cevabımız bir, iki, üç olacak. Evet, örnek sekize geldik şimdi. Ökaryot hücre yapısıyla ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Arkadaşlar birincisi şunu bir hatırlayalım bakalım. Ökaryot hücre ne idi? Neydi arkadaşlar? Zarla çevrili organelleri ve çekirdeği olan hücre değil miydi arkadaşlar? Peki o zaman devam ediyorum, okuyorum sorumu. Gelişmiş hücre tipidir demiş. Doğru mu arkadaşlar? Doğru. Çünkü prokaryot hücreyi düşündüğümüzde en ilkel canlılar bu hücre grubunda bulunuyordu. Kimdi bunlar? Bakteri ve arkeler, değil mi? Gelişmemiş tek hücreli canlılardı. Dolayısıyla ökaryot hücreler için gelişmiş hücre yapısına sahiptir diyebilir miyiz? Evet diyebiliriz. Sadece çok hücreli canlılarda görülür. Yanlış. Neydi arkadaşlar? Ökaryot hücreler hem tek hücreli canlıları bulunduruyordu yapısında hem de çok hücreli canlıları bulunduruyordu. Mesela nelerdi bunlar? Tek hücreli canlılar hatırlayalım protistalardan işte amip, öglena, paramesyum e, ya da mantarlardan tek hücreli olanlar arkadaşlar ökaryotik hücre yapısına sahip canlılardı. Çok hücrelileri zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Algler, bitkiler, çok hücreli mantarlar ki biz bunlara şapkalı mantarlar da diyorduk ve hayvanlar olacak arkadaşlar. Üçüncü şıkkımıza geldiğimizde çift kat zarlı organelleri vardır demiş arkadaşlar. Hatırlarsak ökaryot hücrelerde bulunan e, organel çeşitlerine baktığımızda mitokondri ve kloroplast organeli çift katlı zara sahip değil miydi arkadaşlar? Mesela kloroplast bitkide bulunuyor. Bitki ökaryot bir hücre tabii ki. Ya da mitokondri oksijenli solunum yapan bütün hücrelerde, ökaryot hücrelerde bulunuyor. O zaman çift katlı zarlı organeli vardır. Cevabımız bir ve üç olacak arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi geldik ödev testimize, yani E İ S fasikülümüzün sonundaki sorularımıza geldik. Şimdi birinci sorudan başlıyorum. Burayı da beraber çözelim istiyorum.
Ribozom organelinin faaliyeti sırasında grafiklerindeki değişimlerden hangileri gerçekleşir demiş. Şimdi ribozom organelinin faaliyeti diyorsa bize şunu söylemek istemiyor mu? Ribozomun görevi protein sentezi yapmak değil mi? O zaman diyor ki protein sentezi sırasında neler gerçekleşebilir? Hemen bunlara bakacağız. Şimdi birinci grafiğimizde arkadaşlar serbest amino, e, amino asit miktarı azalmakta. Şimdi protein sentezi yaparken biz ortamdaki serbest amino asitleri kullanmıyor muyuz arkadaşlar? Değil mi? Büyük bir protein oluşturacağız. Dolayısıyla ortamdaki amino asit miktarımız azalmaz mı arkadaşlar? O zaman grafiğimiz doğru. İkinci grafik şunu söylüyor. A T P miktarı artar diyor. Arkadaşlar biz sentez reaksiyonundan bahsediyorsak bu bir dehidrasyon sentezi değil midir protein sentezi? Dehidrasyon sentezlerinde de biz ne yapıyorduk? A T P harcıyorduk, kullanıyorduk. Dolayısıyla A T P miktarımız artmaz, tam tersi azalması gerekir. İkinci grafiğimiz yanlış olacak. Gelelim üçüncü grafiğimize arkadaşlar. Üçüncü grafiğimizde protein miktarı artmış artıyor diyor. Yani ribozom organelinin faaliyeti dediğine göre, protein sentezleneceğine göre protein miktarının artması da doğru olacaktır. Dolayısıyla cevabımız bir ve üç olacak arkadaşlar. İkinci soruyla devam ediyorum. Yukarıda şekli verilen organelle ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur diyor. Şimdi şekle baktığımızda sizce bu hangi organel? Bakın. Şurada küçük bir şekil var. Üzerinde de büyük bir şekil var. Arkadaşlar bu organel ribozom organeli değil midir? Hatırlarsanız demiştik ki ribozom iki alt birimden oluşuyordu. Büyük alt birim ve diğeri de küçük alt birim. Yani o zaman soruda bize yine ribozom organeli ile ilgili şeyleri soruyor. Doğru olan e, yanıtları bulacağız. bir. Yapısında R R N A ve protein bulunur. Evet, bunu en baştan beri söylüyoruz arkadaşlar. Ribozom, R R N A yani ribozomal R N A ve proteinden oluşur demiştik. Doğru. iki. Sadece hayvan hücrelerinde bulunur demiş. Arkadaşlar yanlış. Ribozom organeli neydi? Tüm canlılarda bulunuyordu değil mi? Ortak olarak bulunan tek organelimiz ribozom organeli demiştik. üç. Protein sentezinden sorumludur. Evet, zaten ribozom organelinin görevi protein sentezlemekti. Dolayısıyla cevabımız bir ve üç olacak.
Geldik üçüncü soruya. Yukarıda verilen özelliklerden hangileri granüllü endoplazmik retikuluma, hangileri granülsüz endoplazmik retikuluma aittir demiş arkadaşlar. Şimdi okuyalım ve yazalım üzerine hangisi hangisine ait. bir. Üzerinde çok sayıda ribozom bulunur. Arkadaşlar üzerinde ribozom bulunduran hangisiydi? Granüllü endoplazmik retikulum değil miydi? Hatta biz bunun kısaltmasına ne demiştik? G E R demiştik değil mi arkadaşlar? iki. Protein sentezinin yoğun olduğu hücrelerde sayısı fazladır. Bakın protein sentezi. Yani protein sentezi yapıyor bu hücre. Dolayısıyla üzerinde ribozom organeli bulunması gerekmiyor mu? E, ribozom organeli bulunduran çeşidimiz hangisiydi? Yine granüllü endoplazmik retikulumdu değil mi arkadaşlar? Yani G E R. üç. Yağ ve karbonhidrat sentezinin yoğun olduğu hücrelerde sayısı fazladır. Bakın demiştim ki eğer granüllüyse endoplazmik retikulum ya da üzerinde ribozom varsa kesinlikle granüllüdür. Dolayısıyla üzerinde ribozom olduğunda protein sentezlemez mi? Evet. Peki üzerinde ribozom olmayan yağ ve karbonhidratı sentezler demiştim. Yani geriye kalanları sentezler. Dolayısıyla protein değil de yağ ve karbonhidrat sentezi yapan hangisi olacak? Granülsüz, yani üzerinde ribozom bulunmayan. Biz bunun kısaltmasını D E R olarak yazmıştık arkadaşlar. dört. Karaciğerde ilaçların zehirsizleştirme reaksiyonlarının gerçekleştiği organeldir demiş. Arkadaşlar ilaçları zehirsiz hale getiren organelimiz yine granülsüz, yani kısaltması D E R dediğimiz endoplazmik retikulumuzdu. Dolayısıyla granüllü ve granülsüzlere baktığımızda granüllü bir iki, granülsüz de üç dört olacak. Cevabımız Adana şıkkı. Dördüncü sorumuz. Ribozom faaliyeti artan bir hücrede grafiklerindeki değişimlerden hangileri gerçekleşir demiş. Arkadaşlar yine aynı soru şekli bakın. Ribozom faaliyeti dediğinde protein sentezinin arttığını anlamayacak mıyız biz? Dolayısıyla protein sentezi neydi? Şuraya bir yazayım. N tane amino asidimiz vardı. Bunlar dehidrasyon sentezi ile bir araya geliyordu. Sonucunda protein sentezleniyor. Artı N eksi bir tane de su açığa çıkmıyor muydu arkadaşlar dehidrasyon sentezi sırasında? Peki ne oluyordu dehidrasyonda? A T P'de harcanıyor demiştik.
Şimdi bakalım birinci grafiğimize. Su miktarı artar demiş. Eğer protein sentezleniyorsa sonunda su açığa çıkmıyor muydu? O zaman doğru mu arkadaşlar? Evet doğru. İkinci grafik der ki serbest amino asit miktarı artar demiş. Az önce söylemiştik arkadaşlar. Şimdi protein sentezlerken ortamdaki amino asitleri kullanmıyor muyuz? Dolayısıyla azalması gerekmiyor mu? Yani grafiğimiz tam tersi azalan grafik olması gerekiyor. Yanlış yani. Üçüncü grafiğe baktığımızda serbest glikoz miktarının azaldığını söylüyor. Peki arkadaşlar protein sentezlerken bizim glikozla herhangi bir işimiz var mı? Ribozom organelinin glikozla alakası var mı? Yok. Dolayısıyla üçüncü grafiğimizde yanlış. Cevabımız yalnız Adana. Beşinci sorumuzdayız. Endoplazmik retikulum ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur diyor. bir. Hücre içi madde iletiminden sorumludur. Evet arkadaşlar zaten endoplazmik retikulumun görevi eşittir hücre içi madde iletimi değil miydi? Hatırlarsak arkadaşlar endoplazmik retikulum çekirdek zarından hücre zarına kadar uzanan ve oradan hücre zarına madde iletimi sağlayan organelimizdi. Dolayısıyla birinci şıkkımız doğru. İkinci şık çift katlı zar ile çevrilidir demiş. Arkadaşlar çift katlı iki tane organelimiz vardı. Bunu öğrendik. Biri mitokondri, biri kloroplast. Diğerleri değil tabii ki. O yüzden endoplazmik retikulum hatırlayalım tek katlı zara sahipti. Üçüncü şık der ki hücre zarı ile çekirdek zarı arasında uzanan kanalcıklardan oluşur. Az önce söylemiştim değil mi arkadaşlar? Hücre zarından başlayarak çekirdek zarına kadar uzanıyor ve bir kanalcıklar sistemidir. Yani üçüncü şıkkımız da doğru olacak. Cevabımız bir ve üç olacak. Geldik altıncı soruya. Prokaryot hücrede organellerinden hangileri bulunur? Arkadaşlar cevabımız çok basit. Prokaryot hücre zarla çevrili organeli ve çekirdeği bulunmayan hücreydi değil mi? Peki prokaryot hücrede zaten tek bir organelimiz vardı. Bu da neydi arkadaşlar? Tabii ki ribozom organeli. Dolayısıyla ne olacak? Yalnız üç olacak cevabımız. Yedinci soruya bakalım. Yukarıdakilerden hangileri ökaryot hücre yapısına sahiptir demiş. Arkadaşlar bir daha tekrar ediyorum. Prokaryot hücre yapısına sahip canlılar iki taneydi değil mi? Bakteriler ve arkeler. Bunlar prokaryot olan canlılarımızdı. Dolayısıyla geriye kalan bütün canlılar neydi arkadaşlar? Ökaryot hücre yapısına sahipti. Yani mantarlar olur mu? Evet. Bitkiler olur mu? Evet. Bakteri? Hayır. Prokaryot demiştik. Hayvanlar olur mu? Evet diyoruz arkadaşlar. Cevabımız Edirne şıkkı olacak.
Sekizinci soruya bakıyoruz. Yukarıdaki özelliklerden hangileri granüllü endoplazmik retikulum ve ribozomda ortaktır demiş arkadaşlar. Peki şimdi iki tane organelin bize karşılaş değerlendirmesini, ortak özelliklerini soruyor. Zar yapısı yoktur demiş birinci şıkta. Arkadaşlar hatırlarsak evet ribozom organelinin zarı yoktu. Fakat endoplazmik retikulumun tek katlı bir zarı bulunmaktaydı. Dolayısıyla ortak değildir. İkinci şıka bakıyoruz. Protein sentezi yapan hücrelerde sayıca fazladır demiş. Bakın arkadaşlar, ribozomun görevi zaten protein sentezi yapmaktı. Dolayısıyla o fazla olacak. Peki bize burada granüllü endoplazmik retikulumda diyor mu? Hatırlarsak granüllü endoplazmik retikulumun üzerinde de çok sayıda ribozom yok muydu? Dolayısıyla bu özellik her ikisi için de ortaktır arkadaşlar. Üçüncü şık der ki hücre içi madde taşınmasını sağlar. Arkadaşlar görev kısmına gelince bu kimin göreviydi? Endoplazmik retikulumun göreviydi. Dolayısıyla ribozomun görevi değil, ikisi için ortak değildir diyeceğiz. Cevabımız ne olacak? Yalnız iki oldu arkadaşlar. Geldik dokuzuncu soruya. Yukarıdaki canlılardan hangileri prokaryot hücre yapısına sahiptir? Siz zaten cevabı biliyorsunuz. Şu an herkesin cevabı verdiğine eminim. Kimdi prokaryotlar arkadaşlar? Bakteriler ve arkeler. Cevabımız bir ve iki olacak. onuncu sorumuz, son sorumuzla bitireceğiz artık. Prokaryot hücre yapısına sahip bir bakteride yapılarından hangileri bulunur demiş. Şimdi arkadaşlar demiştik ki hücre zarı, sitoplazma bütün canlılarda ortak olarak bulunan yapılarda, öyle değil mi? O zaman prokaryot canlının hücre zarı var mı? Var. Sitoplazması var mı? Var. Bir de bakterilerin, bütün bakterilerde ayrıca arkadaşlar hücre duvarı dediğimiz yapı bulunmaktaydı. Fakat çekirdek zarı arkadaşlar sadece ökaryot canlılara özgü bir yapıdır. Prokaryotların çekirdeği bulunmadığı için çekirdek zarı da bulunmaz. Dolayısıyla cevabımız bir, iki, dört olacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, E İ S soru çözümümüzü de böylelikle bitirmiş olduk. Görüşmek üzere.